Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mafya serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir seri olarak devam ediyor. Umarım videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar. Hadi hemen vakit kaybetmeden oyuna doğru geçelim.
Vincenzo's waiting for you with a clean car.
Vincenzo yeni araba ile sizi bekliyor diyor. Tamam, Vincenzo ile konuşun. Vincenzo'ya doğru bir gidelim. Bizim patron burada keyfine bakıyor. Oğlum mekan mı değiştirdik lan? Vincenzo ile bir konuşalım.
We gotta keep a lid on this, Tom.
Tough day today, Tom.
Start with Biff, but don't give him nothing.
Kimsenin öğrenmesine gerek yok diyor.
I got you a clean set of wheels.
Senin için yeni bir araba var ve özel bir durum için bir şey daha.
And something special for you, if you want.
Oğlum o siren sesi ne lan?
When Frank sees a Lupara, he'll know.
Frank Lapara'yı gördüğünde her şeyi anlatacaktır. Uzun süre uzun bir gelenek diyor.
It always worked.
Beef Shop'a git diyor.
I didn't see this coming out from Frank.
Aa, Frank bize ihanet mi etti la?
And now for the latest news. The Navy is today continuing its search for the remains of those brave souls lost aboard the airship U S S Akron.
Beef Shop'a git diyor. Hemen oraya doğru bir gidelim abi.
The Akron was destroyed in a violent thunderstorm off the New Jersey coast Tuesday morning, with the loss of seventy-three of seventy. Roosevelt has described the loss of the Akron as a national disaster and said that he grieves with the wives and families of those lost.
Evet arkadaşlar, Beef Shop'a doğru geldim abi. Şöyle aracı bir şuradan hemen park edelim. Olay ne abi? Olayı çözemedim. Ee, Frank'le buluş diyor. Pardon, Frank'le buluş diyor diyorum. Beef Shop'a git dedi ama Frank'ten bunu beklemezdim falan filan dedi. Girelim bakalım bir olay ne?
Tommy, what's the rumpus?
Tahmin sorun nedir diyor. Şuradan bir girelim bakalım.
Heard any big news lately? Something the Don might want to know.
İlginç bir şey duydun mu? Don'un bilmesi gereken diyor.
Depends. What's it worth to you?
Twenty bucks.
How about forty?
All right, spill.
The F B I's in town.
F B I şehrinde Morello onlara bir söz verdi.
Getting something from Morello, but I don't know.
Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum.
How'd you hear?
Kim sızdırdı?
Little Tony got some guy drunk in the blockade and drove him home.
Küçük Tony. Kara kedide bir adam sarhoş etti ve sonra eve bıraktı.
Heard a bunch of stuff, so he's the guy you want to see.
Ben de bir şey duydum. Ona sorsan iyi olur. Küçük Tony kim lan?
Okay. Thanks.
Always a pleasure, Tommy.
Küçük Tony'yi bul diyor. Şimdi bir şeyi araştırıyoruz arkadaşlar ama ne olduğunu çözemedim. Hemen bir küçük Tony'yi bulalım. Ee, duruma göre şey yaparız, hareket ederiz. Mekana benziyor abi. İçeri bir girelim bakalım bir.
Everything okay, Tom?
Nasılsın Tom diyor. Buymuş küçük Tommy.
Nah. Nah, it's not. What's this about the guy you drove home who's with the feds?
Federallerden eve bıraktığın adam neydi?
He came in for a drink, which turned into ten.
Burada bir bardak için durdum ve bir düzine içtim.
He's hired muscle for some kind of safe house.
Federallerin birini sakladığı ev, bir evi koruyordu.
Where? Oak Hill, corner of Pine. He gave me ten bucks to drive him back and keep my mouth shut.
Yine sokağın köşesi. Beni gezdirip ağzımı kapalı tutmam için onluk verdi diyor.
That on that Councilor Gilotti's brokered some kind of deal between Morello and the F B I.
Oo, Morello F B I ile anlaşma yapmış sanırsam.
They were already tested tight on someone in there.
Why the hell didn't you tell us?
Tom, I did.
Ha, Tom'a haber verdim.
I came in to see Frank straight away.
Hemen Frank'a gittim ve ona her şeyi anlattım diyor.
He didn't tell the Don?
Don'a söylemedi mi?
No. No, he didn't.
Tom,
Haydi.
what's going on?
Haydi. Frank abi, Frank şey çıktı.
So I'm blowing my
Frank hain çıktı beyler.
and right on cue, the door gets kicked down and
F B I sığınağına git diyor.
We turn now to the coverage of Game seven of the Gold Series.
Oğlum F B I'nin sığınağında ne işimiz var lan bizim?
And by the looks of it, ladies and gentlemen, we'll be underway any minute now.
Bu araba çok güzelmiş bu arada.
The crowd here in the Armory are restless.
Evet, sanırsam F B I'nin sığınağına yaklaştık arkadaşlar. Nerede tam sığınağı bilmiyorum ama aha geldik.
Looks like the place.
Kim buradaymış? Frank mi? Arabayı bir park edemedi. Park, konuşamadım lan. Park edemedim be Tommy. Haydi. Aa, Frank. Ulan Frank. Ulan Frank. Oğlum sen ne biçim bir adamsın lan. Frank'i takip edin diyor. Şimdi Şimdi bu görüş mesafesi sanırsam.
Take me to those account books, Frank.
Oğlum olaya bak, Frank hain çıktı.
And we return now to coverage what would be the final play of this game and the series between the Lost Heaven Lancers and the Empire Bay Cannons. A quick reminder that this final inning is being brought to you by Swift Cola. When you
Airport yazıyor lan. Harbiden havaalanına götürüyorlar ha. Frank'i kaçıracaklar yüzde yüz.
Christ, they're flying him out of state or something.
Aynen, eyaletin dışına götürmek istiyorlar.
Fuck, this ain't good.
F B I?
Guy just flashed a badge at me and forced me out.
Aa, F B I miymiş lan? Dur şunlardan bilgi alabiliriz belki.
Ah! Watch where you're going!
Pardon. Pardon ablacığım. Şimdi bunu nasıl öğreneceğiz acaba, onu düşünüyorum. Bunlarla konuşabiliyoruz mu? Konuşamıyoruz. Tamam. Böyle şuradan içeri doğru kaçarsak. Şuradan bir girelim bakalım be.
Ee, bunlar beni fark etti.
All right, what's he doing?
O ne yapıyor diyor.
Oh, yeah, I know where he is. All right, what's he doing?
Gel bakalım aslanım, buraya gel. Beni arıyor herhalde ha. Abi içeriye nasıl gireceğiz? Şu, e, arkadan mı dolanmayı deneyeceğim. Aa dur şuradan. E, me.
Hey, don't give me a reason.
Oğlum dönsene arkanı. Dur bakayım şu arabanın arkasından geçebilir miyim acaba diyeceğim de. Çok zor abi. Şöyle gidelim bakalım da. İlan görmedi bari. Aa şuradan girerim bence. Güzel, içerideyiz. Şimdi.
Don't let him through!
As.
He's there!
Oğlum nereden fark ettin beni ya? Koş koş koş. Şu ne? Bu neymiş lan? Aa. Burayı açamıyoruz. Silah çekemiyor mu? Oğlum mermim de yok ki ya. Buradan da giremiyorum. Çok güzel. Kaç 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 kaç. Abi biz buradan her türlü çatışarak çıkacağız herhalde ya. Buradan koş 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 koş.
Move up on him. Got a shot. Got the shot.
Bu bir, bu iki. Silahın var mı lan? Oğlum adam uçacak ya la. Koş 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 koş. Şöyle bir yaklaşırsak bu bir, bu iki. Şuraya yaslan. Ha. Dur aslanım, nereye gidiyorsun? Şunu bir alayım abi. Lazım olursa diye. Oğlum bu Frank'i nereye götürüyorlar? Bu bir.
Bu bir. İki pardon. Sen de yat aşağı. Bu bir, bu iki. Hii. Molotof attılar. Abi şimdi. Buradan nasıl çıkacağım bakalım. Şöyle yat şuraya. Abi çok kalabalık buraya. Her türlü çatışacağız burada da. Silahım da yok abi, o değil. Gel oğlum buraya. Belki seni döverim la diğerleri görmeden. Gel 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 gel. Hop yat aşağı. Güzel. Bunun silahını bir alayım ben. Koş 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 koş. Köşeden sıyrılırım gibi. Şuraya geç abi. Abi bura çok sıkıntı ya. Oğlum biri gelir mi lan acaba? Bunları halledebilir miyim acaba? Gel gel. Gel buraya gel gel. Ay senin yapacağın işi. Güzel. Şimdi. Şunu bir al hemen. Gel oğlum buraya. Oğlum nasıl ölmüyorsun lan? Biri arkamdan gelmiş. Güzel. Silahını almam lazım onun ya. Yat aşağı dayı. Koş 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 koş.
Güzel. Araç geldi önüme. Baba yedik. Arkamdan gelen olmaz inşallah. Aha bir tane daha geldi. Yat aşağı. Kaç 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 kaç. Oğlum bu ne ya? Adamlar molotof atıyor. Koş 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 koş. Şu arkadan bunlara dolanmam lazım. Ha biri önümde. Gel buraya gel. Buraya saklan. Ha. Yat aşağı oğlum. Çok uzakta ya. Ha. Bu bir. E, ölmen lazımdı. Dur şunun mermisini almam lazım. Al silahı. Ha.
You're in my sights. Get a better shot.
Yat aşağı. Oğlum ha tabancayla değiştir. Adamlar var ya uçuşları bile iptal etmişler ya. Gel oğlum buraya. Oğlum nasıl vurabiliyor ya? Daha ben yeni hedef. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Şu taraftan dolanabilir miyim acaba? Şöyle gidersek sessizce gideriz herhalde ya. Silahlı çünkü burası sıkıntı. Bir de şey var bende, pompalı var sadece. Şu aradan sıyrılabiliriz gibi hissediyorum. Aa dur lan, uzaklaşamıyoruz. Abi uzaklaşamıyoruz. Buradan geçmeyi zorunlu kıl. <laughs> Tek akıllı sen misin anasını adamlar. Böyle bir şey olsa orayı yapardı zaten. E ben bunları her türlü öldüreceğim abi o zaman. Mecburen ben bunları her türlü vuracağım abi. Silah nerede? Ha. Koş koş koş. Direkt hangara koşacağım bu sefer ya. Koş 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 koş.
Aç abi kapıyı. Güzel. Frank bok yedin Frank. Sen ihanet
Tom.
Frank,
edersin he bize.
the Don sent me.
I figured as much. I'm sorry it had to be you, Tommy.
Anything you want me to tell him?
I wish it could have shaken out better, but Morello finally came after me.
Oğlum niye ihanet ettin lan bize?
It's okay. You can come out.
Kim lan o? Abi karısıyla kızıyla gidiyor lan.
Morello offered me a simple trade. The Don's account books for our lives and tickets out of this town.
You hand the books over yet?
I'm not so stupid, Tom. They're safe. Morello was waiting for this.
Aga be.
It's a key to a box in the Grand Imperial Bank downtown. I told Morello I'd hand it over after the plane was fueled and ready to go. His men were meant to fetch it before we left.
I took care of them. Told them to get on a plane.
Go on, March, Alice. Get aboard.
Frank, you're coming with us.
Not right now, honey. Just get buckled in. Tommy and I, we have some serious business to discuss.
But Frank!
Get on the plane, March. For Alice.
Acaba iyi mi ki la bu?
For me. Get on the goddamn plane, please.
Bence Tommy bunu öldürmez ama dur bakalım. Belli de olmaz abi. Frank niye ihanet ediyorsun oğlum sen ya?
You been paid yet?
Yeah.
Now you've been paid twice. You take the ladies wherever they want to go.
Yes, sir.
Thank you, Tom.
Christ, Frank. Why didn't you ask us for help?
Neden yardım istemedin diye.
I guess I just wanted out. One way or the other. I'm tired, Tommy. Tired of lying to my wife. Tired of checking under my car every time I take a Sunday drive.
Oğlum adam sıkılmış lan artık.
And tired of waiting for the Don to put two in my temple.
Yorulmuş abi adam. Bence öldürmeyecek.
God damn you, Frank.
Canın cehenneme Frank diyor. <laughs> Yolladı la bunu. Aga be, Frank gidiyor mu la?
Lan. Oğlum adam bir değişik baktı sanki. Oğlum bir an korktum ha. Herhalde dedim adam düşman. Tommy geri döndü. Bankadan defterleri toplayın diyor.
Hey, elbow guy, drop it.
Hmm. Frank'in arkasını topluyoruz. Güzel.
Good afternoon, sir.
Where's the safety deposit boxes?
With my colleague downstairs, sir.
Thanks.
Çalışanımız aşağıda bekliyor diyor. Bodrum'daki kiralık kasayı bulun.
Beautiful day, huh?
Uh-huh.
Beautiful day. Evet, güzel bir gün arkadaşım. Bayağı güzel bir gün.
Keeping out of trouble, I hope.
Evet, şimdi şununla bir konuşalım.
I need to access the deposit boxes for Frank Colletti.
Ah, yes, Mister Angelo?
Uh, yeah.
Mister Colletti said it might be you who came, and to provide access. Please, follow me.
Tamam, banka çalışanını takip edelim bakalım bir. Kasalar var burada. Göster oğlum bize Frank'in kasasını. Kitapları vermemiş herhalde ya. Oğlum kimin cenazesi lan bu?
I got the books and covered my tracks.
Kitabı aldım ve izlerimi kapattım.
Salieri never asked any questions.
Salieri sorun sormadı. Cenazeden sonra bir daha Frank'i hiç düşünmedi diyor.
In fact, apart from the funeral, I never heard him talk about Frank again.
Aa, Frank'i ölmüş gibi mi gösterdik? <laughs> Abi Tommy çok iyi insan ya. Biz iyi insanız arkadaşlar. Gene mi bu rahip lan? <laughs> Ulan Tommy. Bunlar kim lan?
Çin mahallesine benziyor bunlar ha.
You're making my boys twitchy, Marco.
Adamlarımı sinirlendiriyorsun Marco diyor.
So, G one, I just came by to pay respects, that's all. Known Frank a long time. Almost as long as you. He's a good man. Smart. Loyal. Loyal to his wife.
Sağ mı diyor?
His kid above all else. There must be some kind of honor in that in you.
Maybe. But I'm still looking at this headstone with his little girl's name on it.
It's a hell of a thing.
Morello akıllandın mı oğlum? Artist yapmayacaksın bize lan. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Seri güzel şekilde devam ediyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki seride görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.